Sevgili seyircilerimiz, istikamet belli. Fatih Camii'ne doğru ilerliyor cemaat. Gördüğünüz gibi diğer taraftan kimse gitmiyor. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yanındayız. Buradan Edirne Kapı'ya, Şehitliğe kadar bütün yollar kapanmış durumda, dolmuş durumda. Doluluk Büyükşehir Belediyesi'ne doğru birazdan yaklaşıyor, yaklaşacak diye düşünüyoruz. Bayağı kalabalık, akın akın ilerliyor. Gelecek olan insanlar oraya gelmişler. Caminin, Fatih Camii tamamen dolu zaten şu an. O sabahtan dolmuş Fatih Camii zaten. Herkes vaktinde yerlerini girmiş almış. Ee, daha doğrusu e, Fatih Camii'nin sağ, sol, arka taraf, her taraf cadde ve sokaklar tamamen dolmuş durumda. Ee, Hırkayı Şerif Camii'nden o caddeler, o sokaklardan tutun, her taraf dolmuş durumda. Görüyorsunuz şu anda gösterdiğimiz istikamet İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Yani şu an gördüğünüz ışıkların ilerisi, araçları gördüğünüz yer. Burası polis tarafından, emniyet tarafından akşamdan kapatıldı. Girişe izin verilmiyor. Gördüğünüz araçlar emniyete ait araçlardır sadece. Görevli araçlardır. Ambulans, itfaiye. Şu an <clears throat> akın akın Fatih Camii'ne doğru ilerleme devam ediyor. Büyükşehir tarafına, yani Beyazıt tarafına giden araçlar zaten göremiyorsunuz. Görevli araçların haricinde yürüyen insan da göremiyorsunuz. Fatih Camii'nin her tarafı avlusu sabahtan dolmuş. Caminin kendisi ve avlusu sabahtan dolmuş zaten. Evet, istikamet böyle. Zaten basın mensupları bile çok akreditasyon olanlar hariç o bölgeye yanaşmak bile yanaşamadılar. Şu anda gö- görevlilerin dronları havada uçuyor. En büyük kolaylık onlara o olmuş. Hatta buradan bile Cumhurbaşkanı gelecek. Bu kadar uzaklıkta bile gördüğünüz gibi binaların üzerinde özel harekatçılar bekler durumda. Burada çok fazla olmasa bile e, bekliyorlar. Görev almış durumda. Bu camide değil, caminin sokaklarında, caddelerinde, arka taraflarında çok büyük bir alanda namaz kılma imkanı yok. İşte o oralardan buralara doğru geliyor insanlar. Biraz ilerleyen de geri dönüyor zaten. Camiye gideceğini düşünüyor insanlar ama gidemiyorlar. Büyük bir kalabalık var. Böyle bir kalabalığı e, buralar çok az görmüştür. Şu anda zannediyorum e, beş kilometre mesafe, beş altı kilometre mesafe, e, yollar da dolu. Ana yol, cadde, cadde dolu, arka caddeler, sokaklar, her taraf şu an dolmuş durumda. Ve namaza az bir zaman kaldı. Hala akın akın gelmeye devam ediyor cemaat. Evet, bakın gördüğünüz gibi. Biz de namazımızı burada Dülgerzade Camii'nin karşısında kılmaya çalışıyoruz.
Aa, abi bak sermiş. Tamam bu dur ya, burası gölge. Kıble ne taraf? Tamam bak kıble bu taraf. Ser abi. Yok olur olur, niye olmaz ya? Kılınır değil mi abi? Bak.
Herkes dışarıda kılıyor.
Aynen.
Evet.
Şey abi ya, bu cenaze namazını illaki yansıtırlar herhalde hoparlöre.
Yansıtacaklar. Ses sistemini kurmuşlar.
Ha bak. Dur dur buralar da bolca. Hazır gölge yakaladık Apo. Ya ser ya.
Her yer dolmuş sevgili seyircilerimiz. Ee, yani Fatih Camii dolmuş demek yanlış olur. Her taraf dolmuş. Caminin arka caddeler, her taraf, yakın olan cadde ve sokaklar her taraf dolmuş. Gelmek isteyenler oradan buraya gelemiyor. Buradan o tarafa geçiş yok. Ee, Fevzi Paşa Caddesi tamamen dolmuş durumda. Ve Büyükşehir Belediyesi'ne doğru doluluk yaklaşacak. Ama ezana az kaldı zaten. İstikamet belli. Fatih Camii istikameti. Diğer tarafa giden gelen yok zaten.
Ya abi ne olursa olsun oradaki namazı Odur odur. Namazı kılalım. Cenaze namazı ses sistemine yansıtacaklarmış. Tamam ya, burası iyi. Hep bu buraları bu. Burası iyi. Hazır gölgelik de buldum. Nerede? Nerede?
Sevgili seyirciler, evet, ee, çok paylaşılan bir gerçeği söyleyelim yine. Alimin ölümü, alemin ölümü gibidir. Onun için işte insanlar akın akın Mahmud Efendi'nin cenaze namazını kılmaya katılmak, o namaza iştirak etmek için akın akın ilerliyorlar. En azından az önce bir arkadaş aradı beni. Dedim buraya asla ulaşamazsın dedim. En azından gelebildiğimiz kadar geliriz dedi. Karınca misali gibi de olsa en azından o yolda olalım diye gelenler var. Çoğu tabii ki oraya ulaşamayacak. Ama en azından o uğurda geldik demek için geliyorlar. Ne diyelim, Allah mekanını cennet eylesin inşallah.
Önemli olan bu dünya. doksan üç yaşında vefat etti. Bu dünya ne kadar yaşarsan yaşa, sonumuz kara toprak ama işte bugün insanlar yine birbirini yemek için büyük mücadeleler, uğraşmak, kıyamet. Halbuki saniyelik olay, göç etmek zorundayız ebediyete bu dünyadan. Onun için iyi insan olmak, iyi işler yapmak başka bir şey. Mahmud Efendi Hazretleri'nin de mekanı cennet olsun inşallah. Rabbim mekanını cennet eylesin. Çok öğrenciler, çok hafızlar, çok hocalar yetiştirmiş bir alim. Dünya bu. Ne yaparsan yap, yap. Önemli olan Allahu Teala'nın rızasını kazanmak oluyor. Yoksa gerisi her şey boş. Buraya gelen insanlar e, madde için gelmedi buraya. Zengin bir adamı ebediyete uğurlamak için gidiliyor. Genelde cenazeler ama bugün öyle değil işte. Bugün zenginliği için gelmemiş buraya kimse. Büyük bir din alimi, büyük alimler yetiştirmiş bir hoca efendinin cenazesine iştirak etmek, onu uğurlamak için buraya gelmişler. Evet, bakın ilerlerde yer bulunmadı. Artık yolun orta bölünmüş yolda herkes seccadesini sermeye başladı yavaş yavaş. Ve bu gelişler bitmeyecekti. Ezan okunmaya başladı. Bu gelişler devam ediyor. Ne zamana yetişebilirsek o yolda olalım diyor insanlar. Oraya gidelim diyorlar. Ne kadara gidebilirsek. Bugün burada tahmini bir sayı olarak veriliyor. bir milyon civarı bir topluluk olacağı söyleniyor basın tarafından. Tabii bunu biz gibi sıradan bir insanın e, tahmin etme imkanı yok. Basının söylediği yüz binler olacak orada. bir milyon e, civarı da söyleniyor. Yüz binlerin kaç yüz bin olacağı tabii ki bunu bizim anlamamızın imkanı yok. Ama bildiğimizi söylüyorum. Fatih Camii sabahtan dolmuş. Caminin avlusu da dolmuş. Dışarılar sabahleyin dolmuş. Saat on civarı dolmuştu. Arka caddeler, yani Fatih Camii'nin sağı, solu, arkası, önü, her taraf caddeler dolmuş durumda. Ee, şimdi de işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne doğru cadde, e, ana caddede dolmak üzere. Buradan Edirne Kapı defnedileceği Sakız Ağacı e, mezarlığı. Orada buradan herhalde bir dört kilometre, beş kilometre civarı bu, bu istikamette olduğu gibi dolmuş. Gelecek olanlar da gelemedi. Geldikleri kadar gelebildikleri yerlerde herkes seccadesini serip cadde üzerinde namazı bekliyorlar. Burada bu cenazeye iştirak etmek için nereye kadar gidebilirsem diyen insanlar şu an buralarda hala devam ediyor.
Ya da o kebapçılar vardı ya. Oradan yukarı çıkıp şöyle bir yerden geçelim.
Burası Dülgerzade Camii. Küçük bir cami burası. İşte görüyorsunuz caminin önü, yürüyüş yolu da doldu. Birazdan herhalde tamamen cadde üzerine serilecek namazgahlar, kağıtlar, karton koliler bu şekil kılınacaktır namaz. Çok zorluklar çeken insanlar oldu. Tabii buraya gelenler zorluk da çekiyorlar ama hiçbir zorluk hiç kimseyi yıldırmıyor. Ee, namaz bekleniyor. Ee, Mahmud Efendi Hazretleri'nin cenaze namazında bulundum, bulunmak isteyen insanlar bu şekil buradalar. Ee, yayında bir sorun oluştu. İnternet kesildi. Bir sorun var. Dolayısıyla mobil veriden wireless'e geçerek şu an yayın. Evet, gördüğünüz gibi yolun üstün, yolun üzerine seccadeler serilmeye başlandı. Namazlar yolun üzerinde kılınacak. Yol kapatılıyor. Kameramanlar arka tarafta, onları çekiyorlar şu anda. Şebihan, amin amin, Allah rahmet eylesin. Allah mekanını cennet eylesin. Tüm ölmüşlerimizin Allah mekanlarını cennet eylesin inşallah.
Yani sevgili seyirciler, şu an size aktardığımız durum hiç ee, yani yüz binde bir olacak bir hadise bile değil. Yani şu an drone çekimler yapılıyor. Haber kanallarında göreceğiniz odur. Burada benim size anlatacağım, çok çekebileceğim bir durum yok. Sadece ufak tefek çapımızda bir şeyler aktarıyoruz size. Zaten bakın arka tarafta gördüğünüzde basın mensuplarının gelişi de, onlar bile o bölgeye yaklaşamayan basın mensupları var. Onlar da e, bayağı dışarıda kalmışlar. Yani gibi dört beş kilometre alan şu an cadde, Edirne Kapı Sakız Ağacı şehitliğe kadar, daha doğrusu ismini şehitlik olarak şey yapayım. Şehitlik, Edirne Kapı şehitliğe kadar her taraf dolmuş durumda. Caddeler, cadde kapanmış. Sadece cadde değil, caddelerin alt caddeler, sokaklar her taraf kapanmış durumda şu anda. İşte dediğimiz gibi görünen o ki herhalde yürüyüş, gelişler azaltıldı. Orada bir engel oldu, onu bilemiyoruz. Ee, ama e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kadar gibi bir durum vardı. Şu an bir anda kesildi. Çakar lambalı araçlar geldi artık orada ne varsa. Gördüğünüz gibi <clears throat> mübarek, e, mübarek bir cuma gününde hem cuma namazını kılıp hem Mahmud Efendi'yi ebediyete uğurlamak için insanlar buraya gelmişler. Zenginliği için, para için, pul için buraya gelen yok. Zengin bir insanı uğurlamaya gelmemiş kimse. Son zamanlarda zaten gördüğümüz gibi zenginin, e, zengin, zenginlerin e, cenaze namazlarına gider herkes. Fakirlerin kimse gitmiyor. Ama burada bir zenginlik olayı yok. Efendi Hazretlerini ebediyete uğurlamak için buradalar. Evet. Burada cemaat gelmiş. Anlaşılan sevgili abimiz bize bir şey diyor. Hoş geldiniz. Namazı bugün burada kılacağız. Ne dersin? Ne, ne dersiniz? Ee, bugün Efendi Hazretlerini ebediyete uğurluyoruz. Evet. Amin. Amin. Cümlemiz, cümlemizden inşallah. Evet. Sevgili seyircilerimiz, gördüğünüz gibi bak az önce boş olan az önce boş olan ee, yol şu an Macar Kardeşler Caddesi, yani Fevzi Paşa Caddesi'nin belediyeye yakın olan bölümü. İşte yerler kapandı.
Cemaat serdi kartonunu, namazgahını serdi, namazlar kılınacak. Bu şekil bu görüntü Edirne Kapı Şehitliğe kadar devam ediyor sevgili seyircilerimiz. Ama dediğimiz gibi bizim size fazla kapasitemiz, çapımız ufak olduğu için bizim size ulaştıracağımız fazla bir şey yok. Biz size ancak bu kadar kısmı gösterebiliyoruz. Bir nebze olsun atmosferi size aktarmaya çalışıyoruz. Yoksa haber kanallarından drone çekilmiş görüntüler seyrederseniz olayın ne kadar nasıl olduğunu çok daha iyi anlayacağız akşamleyin. Şu an zaten canlı yayında çok haber bülteni var. Evet bak minik bir arkadaşımız da gelmiş namaza babasıyla. Evet arkadaşlar gelmiş, Allah rızası için su dağıtıyorlar. Su veriyorlar. Ücret karşılığı değil. Güzel hareketler, çok güzel. Yol boyunca herkese su veriyordular. Kim emeği geçen kimlerse Allah razı olsun. Milyonlar, milyonlar demeyelim, yüz binler diyelim. Belki milyonu aşan bir sayı burada. Kolay değil. Ne su yetişiyor, ne yemek yetişiyor. Çok kolay bir durum değil. Para yok, para yok. Su. Yok, kurtulsun orada. Celle şanı ve Celle Celaluhu.
Abi biz sıkışabilir miyiz? Allah razı olsun.
La ilahe illallah.
Evet sevgili seyircilerimiz, buraya kadar sizlere bir şeyler aktarmaya çalıştık. Hakkınızı helal edin. Ee, bu kadar geldi elimizden. Şimdi namazımızı kılacağız. İnşallah ses düzeniyle de cenaze namazına iştirak edeceğiz. Yoksa Fatih Camii'nden bayağı uzaktayız. Dülgerzade Camii'nin önündeyiz. Allah'a emanet olunuz. Allah mekanını cennet eylesin. Allah tüm ölmüşlerimizin mekanını cennet eylesin. Saime Birgül İslam sağ olsun demiş. Amin. Allah rahmet eylesin. Tüm geçmişlerimize Allah mekanını cennet eylesin. Hasta olanlarımıza Rabbim şifalar ihsan eylesin. Seyredenler, seyretmeyenler hepinizden.